Evet arkadaşlar, şimdi şuraya bir koyayım. Şimdi arkadaşlar biz iki gün sonra yola çıkıyoruz. Bugün cumartesi, pazar, pazartesi. Pazartesi ya akşamı ya salı günü sabaha çıkacakmışız. O yüzden de temizlik yapma zamanı. Ne temizliği? Kahve makinesini temizleyip kaldıracağım. Ee, yeter, kahve içtik sayıyorum artık ve bunu temizleyip kaldırmam gerekiyor. Bunu temizleyip kaldıracağım. Ondan sonracığıma e, şu yıkanmamış makineye koysak bile yıkanmamış olan şeyleri yıkayacağım. Ee, ondan sonracığıma e, bunları yaptıktan sonra, bunları temizledikten sonra bunu kaldırayım. Evi süpüreceğim. Saçımı falan yıkayacağım. Çamaşır atacağım. Öyle mi öyle her şey halledeceğiz. Şimdi hadi başlayalım. Sen düşme sakın. Sen düşmemen daha mantıklı. Şu yüzümü şuraya koyayım. Aynı anda müzik açalım.
Evet arkadaşlar, mutfağı bir tık bir nevi temizledim. Mutfak birazcık temizlendi. İyi oldu. Buzdolabını temizledim ki son güne temiz, son güne kalmasın diye. Mutfağı temizledim. Ee, Ocağım ocağı, ocağım ocağı her yeri temizledim. Şimdi dışarı çıkıyorum. Alınacaklar var, onları alacağım. Sonra eve geri geleceğim. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Ee, kameralarım, kameramı ablam götürdüğü için telefondan çekiyorum. Bugün pazar günüyüz. Ee, yarın pazartesi, yarın da buradayız ve sonraki gün yokuz. Çamaşırları yıkadık. Ee, çarşaflar yıkandı, kurudu. Onları dürdüm, yerleştirdim. Ee, burada bir tane daha çarşafımız var. Bunun kurumasını bekliyorum. Daha kurumamış bu. Burada havlularımız var. Ee, köpeklerin yere e, yattığı ve araba için getirdiğim benim kendi çarşafım var. Bu ikisini yıkadım çünkü bunları yine arabaya sereceğim. Hmm, ki temiz kalsınlar. Şimdi makineye halıları attım. Köpeklerin halısını attım. Gözümün altı birazcık kırmızı duruyor. Köpeklerin halısını attım çünkü onları da götüreceğim için. Getirdiğim dört taneyi geri götüreceğim. Hmm, çünkü burada varmış. Şu yere böyle çöpe atılmalı, atılmalı e, halıdan serdim. Ona salı sabahına kadar yaparlar. Zaten evde biraz daha var halı. O atılmalıdan. Ee, birazcık onları yaparlar. Zaten yarın son günümüz. Yarın e, koltukları süpüreceğim. Örtülerini koyacağım akşam. E, süpürüp. Onun dışında başka bir şey kalmadı. Salı günü sabahta çıkacağız zaten. Yarın e, son işte valiz hazırlıklarım, onları halledeceğiz. Eşya hazırlıkları yapılacak. E, yarın akşam araba hazırlanacak. Arabayı hazırlayacağız. E, ve işte dediğim gibi halı şeyleri, koltukları süpürüp e, örtülerini koyacağım. Salı günü de televizyonun önünü şöyle bir tane ıslak mendille sileceğim ki köpek tüyleri falan kalmasın. Ve yarın akşam köpeklerimin su kabını ve mama kaplarını yıkayıp e, poşetleyip güzelce buraya koyacağım. Çünkü onlar bunlar burada kalan yemek kapları. E, bunlar götürülmeyecek. Bunları buraya getirmiştim zaten. Burada kalsınlar diye. İki tanesini ben buradan satın almıştım. İki tanesini de Paris'ten getirmiştim. Köpeklere su olsun diye koymuştum. Öyle arkadaşlar, şeyleri şarj ediyorum. E, havalandırmaları şarj ediyorum ki e, yarın havalandırma, aman yarın diyorum, salı günü arabanın içinde lazım olmuyor ama ne olur ne olmaz köpeklere lazım olur falan diye onları şarj ediyorum. Ee, öyle arkadaşlar. Ben evdeyim. Şu an saat on beş, yani üç falan olması lazım. Akşam halama gideceğiz. Akşam yemeği yemeye gideceğim. Ee, onu son kez görmüş olurum halamı. Sabahtan amcama gittik kahvaltıya. Onları görmüş olduk. Öyle arkadaşlar. Bugün pazarız. Ee, Salı günü çıkınca zaten ne zaman varıyoruz? Perşembe akşamına ya da cuma sabahına varmış oluyoruz. Normalde perşembe akşamına varmış oluyoruz aslında. Ama belli olmaz. Cuma sabahına varabiliriz. Bakalım artık.
Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Öyle arkadaşlar, çok yoruldum. Ee, yani çok çok da wow'lık bir temizlik yapmadım ama yine de an yorucu bir an. Ee, mutfağı dün temizledim, gördünüz. Mutfağı iyice bir temizledim. Bugün mutfağın bir çekmecesini temizledim. Oraya biraz fazla abur cubur falan dökmüşüz. Onu bir temizledim çünkü biz gidince şey olursa diye, ne denir ona, kalırsa diye onu bir temizledik. Onun dışında bu üstümdekilerle gideceğim. Bu, bu ve bununla gideceğim salı günü. O yüzden bugün ve yarın bunu giydim. Çünkü bir daha çamaşır çıkmasını istemiyorum. Çamaşır her çıktığında kuruyor, şey oluyor, cart curt. İstemiyorum. Bu güzel, rahat. Bunlarla yatıyorum, kalkıyorum, gidiyorum, geliyorum falan. İyi oluyor. Öyle çantam hazırladım. Bu geldiğim çantam aynı şekilde geri götürüyorum. Sadece içine işte tekrardan bir yerleştirdim falan. Onun dışında her şey tam gidiyor. Yunuslar şu an yerde yatıyorlar. Biraz sıcak. Kendime bir çay aldım. Bir biskrem. Biskrem değil, tutku. Bir tutku aldım. Şu an televizyonda reklamlar var da onu duyuyorsunuzdur kesin. Şimdi ben kapatayım birazcık daha. Şöyle çayla. Şurada çayım. Arkadaşlar. Şurada tut, bir tutku var. Bunu da bitireyim dedim. Öyle işte arkadaşlar, bir tık hmm, bilmiyorum, heyecanlıyım, bir şeyim. Yol beni yoruyor birazcık. Bir araba düzenleme falan derken çok yoruluyorum. Stres yapıyorum. Olacak mı, sığacak mı, edecek mi, cart curt diye. O yüzden bir tık stresliyim şu an. Yani arabaya binip her şey okey olduktan sonra arabaya binip e, yola çıkmak istiyorum. Ve yola çıkınca direkt eve artık hani gerçekten eve varmak istiyorum. Çünkü hem buraya gelirken stres, böyle stres yaşıyorum. Hem de buradan oraya giderken stres yaşıyorum. Yani şu e, geldiğim ilk haftası bir şeydim. E, geldiğimden sonra bir iyi oldum. Yani geldikten bugüne kadar çok rahattım da işte bugün son gün olunca bir şey oluyorum. <sighs> Oluyorum çünkü gideceğiz. Gittikten bir hafta sonra okullar başlıyor. O bir hafta içinde işte ben e, aktivitelerimi hazırlamadım. <laughs> Onları hazırlayacağım. Yıllık planımı yapmadım. O planı yapacağım. Ondan sonra bu eşyalarımı yıkayacağım. Valizimin içindeki elbiselerimi falan yıkayacağım. Öyle arkadaşlar. Hava bir tık soğukmuş orada. Bakayım gidince eğer çok soğuk olursa belki yorganımı çıkartırım, belli mi olur. Kaslarım da.
Kaslarım gözüküyor. Öyle işte arkadaşlar. Çay içiyorum. Kameramı ablama verdim. O bugün dışarı çıktı çünkü. Dedim ki kameramla belki istersen çekersin onu. O çekecek. Öyle arkadaşlar. Burada bayağı video çektim. bir, iki, üç tane video yayınlandı şu an zaten. Siz bunu izlediğinizde e, bu bunu bayağı bir sonra izlemiş oluyorsunuz. Ben Fransa'da dayım zaten olmuş oluyorum büyük ihtimalle. Bunu izlediğinizde evimde yatıyor falan oluyorum büyük ihtimalle. Her şeyi bitirmiş oluyorum ama hmm, bundan önce üç, dört, beş, altı tane video koymuş oluyorum. Bununla birlikte yedi video olmuş olacak. Ya da altı. Bakalım. Nasıl yaparsam artık bilmiyorum. Çünkü editleyip paylaştığım üç video var şu an zaten. Ee, Lavanta turu önümüzdeki hafta e, pazar yayınlanacak. Ben Paris'te oluyorum bugün. Ee, ondan sonraki hafta sonra üç pazar daha yayınlanacak. Ondan sonra yani ben okula falan başlamış oluyorum siz bunu izlediğinizde. Çünkü burada video yayınlayamıyorum arkadaşlar. Tam gününde, saatinde, şeyinde. Ee, geldiğim ilk hafta videolarımı editleyip işte ilk birkaç hafta e, bütün videolarımı çektim, çektim, çektim. Sonra onları editlemeye oturdum. Onları editledim. üç video çıktı. O üç videoyu çıkartmak için amcama gitmem gerekti. Amcama gittim. Onları çıkarttım. Videoyu orada koydum. Onları koydum derken çok uzun sürdü. Ve her pazar attığım için ise e, dedim ki bu işte e, indirip yüklediğim pazar değil de ondan sonraki pazara. Çünkü pazar günü ben bu videoların hepsini indirip YouTube'a yükledim. Aynı gün yükleyemezdim. Dedim ki bir sonraki pazardan itibaren başlayayım dediğim için böyle oldu bir tık. Bir tık böyle oldu. Bugün ikinci e, videom yayınlandı. Bugün on altısıyız. on altı Ağustos'uz ikinci videosu yayınlandı. Türkiye'nin geldiğimde işte ne yaptım falan filan onlar yayınlandı. Bakalım. Tabii siz bunu izlediğinizde o ikinci videoyu çoktan izlemiş oluyorsunuz. O ikinci videomda Kayseri Forum gezisi videomdu. Üçüncü videom lavanta tarlası oluyor. Ondan sonra at binme falan yazıyordu. Sonra bu zaten. Ya şu arka plan hep <laughs> aynı oluyor ama kusura bakmayın. Ev işte, ev hali bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bilemiyorum kilo aldım mı, verdim mi? Kilo aldım mı, verdim mi hiçbir fikrim yok. Parmaklarıma bakınca tombil tombik gibi geliyor parmaklarıma bakmak. Ama bilemiyorum, bakacağız artık. Gidince tartıp göreceğiz. Almış mıyız, kilo almamış mıyız, kastan mı aldık, verdik mi, vermedik mi fikrim yok. Yani böyle abur cubur yersem Televizyon izliyorum. Yasak Elma izliyorum arkadaşlar. Yasak Elma güzel. Buraya geldim gelir. Yasak Elma ve Erkenci Kuş. Her zamanki gibi Erkenci Kuşlar. Yani bütün yaz izlediğim şeylerden bir Erkenci Kuş. O ikisini izliyorum. Onlar bitince kapatıyorum. Akşam açıyorum. sekizde. Çok bir şey olmuyor zaten. Ki zaten dokuz buçukta uyuyorum ben. O yüzden gerek kalmıyor. Böyle arkadaşlar. Ben şimdi kapatayım ben. Size yaptıklarımı anlattım. Bugün çeker miyim bilmiyorum. Kranardına gideceğiz. Belki oralarda çekerim. Bir bakayım. Ee, ablam şey diyor işte bana, akrabalara söyle onlar da çıksın videolara falan istiyorlarsa diyor da bilemiyorum. Çok da akrabalarımı YouTube videosuna koymak istemiyorum açıkçası. <clears throat> Yani gerek yok şu anlık diye düşünüyorum. Olursa ileride belki ama şu an gerek yok. Ama öyle Kranardına gideceğiz. Akşam orada yemek yiyeceğiz. Belki, bilmiyorum. Ben aç değilim. Böyle yersem hiç aç gidemiyorum. Bakarız artık. Hmm. Onun dışında başka başka düşünüyorum. Öyle bugün akşam Kranardına gideceğiz. Oradan köpekleri de götüreceğim. Oradan gelirim. Uyurum. Yarın da zaten yine bir şey başlıyor. Buzdolabını düzenle, temizle, et falan olacak. Öyle arkadaşlar. Neyse, kapatıyorum o zaman. Yarın görüşürüz büyük ihtimalle. Ya da akşam, bilemiyorum hangi ara açarım. Venüsgül'le Kranardına geldik. Evet, şimdi Venüsgül'le konuşuyoruz. Mars. Ben yemek yiyorum, onlara yemek vereceğimi zannediyorum, vermeyeceğim. Benim. Arı geziyor. Her yerde arı geziyor.
Dolma getirdi. Mantı var. Dolma. Evet arkadaşlar, şimdi evi toparladı. Gördüğünüz gibi koltukları kapattım. Çünkü oturduğumuz artık yerde oturuyorum şu an şöyle. Aşk-ı Memnu başladı. Aşk-ı Memnu izliyorum. Bakın şimdi. Aşk-ı Memnu'yu izliyorum. Daha yeni açtım yani bu bölümü. Ee, bu kanala Kanal D'ye daha yeni geldim. Bir baktım Aşk-ı Memnu var. Şu arkada yerde uyuyakalmışım birazcık. Sonra kalktık. Ee, kalktım daha doğrusu. Ben kalktım, çoktan ablam iş yapıyordu. Ablam evi sildi süpürdü. Sonra ben de buraları, koltukların üstünü kaldırıp süpürdüm. Onları kapattım böyle. Çünkü Mars buraya çıkabiliyor zaten. Ee, üstünü kapattım ki tüylenmesin diye.
Zaten son bugün çıkıyoruz. Yani yarın çıkıyoruz. Sabah. Ee, her şey temizlendi. Bütün çamaşırlar, her şey bitti. Valizler hazır falan. Her şey okeylendi artık. Ee, akşam arabayı yerleştireceğiz. Arabalar, arabanın içine dolduracağız. Ee, yarın sabah da çıkacağız. Yarın sabah çıkmadan şöyle bir tane evi tekrardan bir silip süpürecekmiş ablam. Ee, o kadar. Arkadaşlar çok gözlerim ağrıyor, bilmiyorum neden saçlarım böyle kıvırcık kıvırcık oldu.
Eğer gerçekten bu Sait'li bir iş varsa kendimi asla affetmem ben.
Bu evin anahtarı benim evim. Bu evin anahtarını yaptırmıştım kendime.
Senin ne suçun var canım?
O anahtarı anahtar olarak koydum.
Adnan Bey'e methettim. İşe alınmasını sağladım.
Babamın kartlarını koydum. Öyle arkadaşlar.
Yanlış anladı güvendiysem çok üzülürüm. Ben hiç güvenmedim doğrusu. Şimdi öyle söylüyorsun.
Çok yorucu bir gün olacağı için, üç gün boyunca yolda olacağımız için stresliyim birazcık.
Bihter Hanım bekleyelim dedi, bekleyelim. Hele bir gelsinler. Kimse sakın Sait'i falan aramasın. Aman aman sakın.
Yani Fransa'dan buraya gelirken de buradan oraya giderken de yorucu olduğu için stres yapıyorum.
Yani ben de tembih ettim. Bir, bir gelsinler bakalım.
Yani yoruluyorum, uykusuz kalacağım falan düşündüğüm için oluyorum.
Belki de Bihter Hanım yanılıyordur, değil mi?
Neyse, bir de uykusuz kalınca sinirli oluyorum ben.
Hilmi Hanım çok çirkin dedikodular ediyormuş Deniz Hanım.
Yani gelirken hiç uyuyamadım.
Neyse tamam. Ama evdeki herkes bunu konuşuyor zaten.
Çok az uyudum.
Deniz Hanım da durumu bilsin diye söylüyorum.
O yüzden de e, çok sinirliydim.
Ferruh Bey de Bihter Hanım hakkında dedikodu çıkarmış.
Şimdi giderken umarım böyle olmaz. Neyse, kapatıyorum. Aşk-ı Memnu izlemeye devam ediyorum ben. Bye bye.
Ablamızın şeyleri var arkadaşlar burada. Ablamın evine bakar mısın? Mükemmel.
Evet arkadaşlar, şimdi dinleniyoruz. Almanya'ya geldik. Şimdi dinlenme alanındayız. Ben biraz yürüyeceğim. Çünkü bacaklarım ağrıdı. Oturamadım. Babam uyuyor, saat üç. Neyse, kapatıyorum. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Ee, biz bugün eve geldik bu arada. Bugün cumayız. Öğlen geldik ve çok yorgunum. Ee, size açmayı unutmuşum. Birkaç tane video çektim yoldayken, onları da koymuş olurum buradan önce. Eve geldim. Valizimi boşalttım. Yıkanacakları balkona koydum. Onlar yavaş yavaş yıkanmaya başladı. Yıkanmayacakları da işte yiyecekmiş, ojeymiş falan benzer şeyleri de köşeye koydum ki sonra yerleştireyim diye. Şimdi çay içip yatıyorum. Biraz üşüdüm. Burası benim için şu an bilmiyorum. Yasta olduğum için olabilir ama üşümeye başladım ben. Ee, yorgun olduğum için olabilir. Hiçbir fikrim yok. Birazcık e, ceketimi giydim şunun bluzun üstüne. Çay içiyorum. Video izliyorum. Şurada da yatağımda hemen uzanıyorum. Venüs de Mars burada zaten. Ee, yorulduğum için maalesef e, video burada kapatmak istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi tatil videom böyleydi. Güzel videolar koymaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir bütün videolarımı. Ee, bu arada videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda yorum yazarsanız çok sevinirim. Herkesin yorumuna dönmeye çalışıyorum gördükçe. Ee, abone olduğu deyip hani videolarını görmüyorum diyorsanız da o yanındaki şeyi e, zili açarsanız bildirimler her zaman size düşer. Böylece de videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay, ben yatıyorum.